Bir kuş misali özgürlüğüne bıraktım bütün hayallerimi. Her geçen gün bir kez daha aşık olduğum, düşlerimi süsleyen sen, artık sen değilsin. Yanılttın beni. Emin ol ki sevmiyorum seni. Benden ne kadar uzağa gidersen git, umurumda bile değilsin. Nefret etmeye korktum. Senden artık nefret bile etmiyorum. Sesini duymaya, hatta yüzünü görmeye doyamadığım seni istemiyorum. Hiçbir izin kalmasın bende. Hayatımda ilk kez sendin kalbime giren. Seni sevmekten vazgeçmem diyen ben, artık sonsuza kadar vazgeçtim senden. Biliyorsun, ben asla sözümden dönmem. Fakat bunu ben değil, bu kez sen istedin. Sensiz ölürüm diyen seni artık koparıp attım kalbimden. Çünkü seni sen olduğun için seviyordum. Benliğini değiştirdiğinde anladım ki sen artık sen değilsin. Gerçek yüzünü gördüğümde tamamen bittim ben de. Yanılttın beni. Ve emin ol ki ben artık seni sevmiyorum.